Öncelikle fuarımıza hoş geldiniz. Sizi ve firmayı tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben GÜLCAN YALCIN, Universal Kazan Pazarlama ve Taahhüt Limited Şirketi'nde genel müdürlük görevini yürütüyorum.
Firmanız hangi alanda faaliyet gösteriyor, ne üretiyorsunuz?
Biz buhar kazanları, buhar jeneratörleri, kızgın yağ kazanları, atık ısı kazanları, anlayacağınız enerji ile ilgili bütün her şeyi imalatını yapıyoruz.
Peki ürünlerimizin özelliklerinden bahsedebilir miyiz biraz?
Biz fabrikanın olduğu her yerde biz de varız. Bizim tabii ki en büyük özelliğimiz buhar üretmek. Yani biz buharı üretiyoruz. Başka bir özelliğimiz yok yani buhar. Türkiye'nin en güzel buharını üretiyoruz.
Peki ihracat yapıyorsunuz?
Buharını üreten buhar makinesini üretiyoruz.
İhracat yapıyorsunuz?
Evet.
Hangi ülkelere?
Dünyanın dört bir tarafına, yani belli bir ülke diye bir ayrımımız yok. Her ülkeye yapıyoruz.
Peki firmalar neden sizi tercih etmeli?
En iyi olduğumuz için olabilir mi acaba? <laughs>
Fuara ilk katılışınız mı?
Evet, bu fuara ilk katılışımız. Gayet güzel, güzel bir organizasyon.